İhfazillâhe tecidhu tucâheke. Allah'ı koru ki yöneldiğin her yerde Allah'ı bulasın. Yöneldiğin her yerde Allah'ı bulasın ne demektir kardeşler? Yani Allah'ın yardımını bulasın. Hangi işe el atarsan at, Allah'ın beraberliğini hissedesin. Hangi meseleye yönelirsen yönel, Allah'ın başarısını, Allah'ın tevfikini kendi yanında kendinle beraber hissedesin. Peki kardeşlerim bu önemli midir? Yani biz Allah'ın yardımına muhtaç mıyız? Biz Allah Azze ve Celle'nin beraberliğine muhtaç mıyız? Elbette ki. Çünkü Allah Azze ve Celle biz insanları aciz olarak yaratmıştır. Bizler aciz varlıklarız. Bizler zayıf varlıklarız. Bizler Rabbimiz elimizden tutmasa, Rabbimiz bize yardım etmese hiçbir işten yüzümüzün akıyla çıkamayız, mümkün değildir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bizim için ne diyor? Diyor ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدٍ. Biz insanı zorluklar içerisinde yarattık. İnsanı meşakkat içerisinde yarattık. İnsanın her hali insan için meşakkattir. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفًا. İnsan zayıf yaratılmıştır. İnsan aciz yaratılmıştır. İnsan mazlum yaratılmıştır. Mutlaka ama mutlaka ona işlerinde yardımcı olacak, onun zayıflığını giderecek, onun eksiklerini cebredecek kuvvetli olan bir şeye ihtiyacı vardır. Peki bu kuvvet nedir kardeşler? El-Kavi ve El-Metin olan alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İşte Allah'ın beraberliğini isteyen insanlar ne yapacaklar kardeşlerim? Allah'ın emirlerini ve nehilerini gözetecekler. Helallere ve haramlara dikkat edecekler. Allah'ın bizden istediklerini gözlerinin önüne koyacaklar. Ellerinden geldiği kadar çabalayacaklar ta ki Rablarını gazaba getirmemek için. Bakın kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabını eğitirken İbn Hibban'ın sahihinde rivayet ettiğine göre onlara şunu öğretirdi. Derdi ki zor bir işle karşılaştığınız zaman şöyle dua edin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne in şi'te sehla. Allah'ım senin kolay kıldığından başka hiçbir kolay yoktur. Yani her şey zordur. Niye zordur? Çünkü biz aciziz. Lakin senin kolay kıldığın müstesna, Allah'ım zor olan şeyleri bize kolay kıl. Allah Resulü İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste sahabeden birine diyor ki "Ela edulluke ala kenzin min kunuzil cennet?" Sana cennetin hazinelerinden bir hazineyi göstereyim mi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet ey Allah Resulü göster. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle, hiçbir hareket, hiçbir iş, hiçbir oluş, hiçbir eylem yoktur. Ve la kuvvete, hiçbir kuvvet yoktur. İlla billahil aliyyil azim. Ali yüce olan, azim, büyük olan Allah müstesna, hiçbir güç onun izni olmadan, onun yardımı olmadan, onun bereketi olmadan hiçbir şey yerinden dahi oynamaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için kardeşler, Bizim Allah Azze ve Celle'nin beraberliğine, Allah Azze ve Celle'nin yardımına ihtiyacımız var. Bunun birçok yolu var. Allah'ın yardımını, beraberliğini elde etmenin birçok yolu var. Ama bunlardan bir tanesi helallere, haramlara, emirlere, nehilere elimizden geldiği kadarıyla dikkat edeceğiz.